Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün mutfağımda iftar soframıza kumdak tatlısı yapacağım arkadaşlar. Burada 2,5 su bardağı suyum var. Önce şerbetini hazırlayacağım. Ve 3 bardak ketimde kaynattığım suyum var. Onu koyuyorum. Şöyle yarım küçük limonun, bir küçük limonun yarısını koyuyorum içerisine. Ve bu öncelikle şerbetimi kaynatacağım. Ocağıma alıyorum. Şerbetim kaynarken bir yandan da ben tatlımın hamurunu hazırlayacağım. Burada 2 tane yumurtam var, kırdım. Benim yumurtalarım küçüktü. Kendi tavuklarımın yumurtası küçük olduğu için ben 2 tane kırdım. Yumurtanız büyükse bir tane yetecektir. Burada bir çay bardağı sütüm var. Hemen onu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu koyuyorum. Bir çay bardağı yoğurdum var. Onu koyuyorum. Bir su bardağı irmiğim var. Onu koyuyorum. Ve şimdi unla ilave edeceğim. Tahminime 3 su bardağı un götürüyor. Size tam ölçü vereceğim biraz sonra. Önce 2 bardak ekliyorum. Ve üzerine şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekliyorum. Hemen elimle hamurumu yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle hamurumu da toparladım. Eli yapışmayan, gördüğünüz gibi kulak yumuşaklığı kıvamında bir hamur yoğurdum arkadaşlar. Şimdi hamurumu şöyle masamın üzerine aldım. Merdane yardımıyla biraz incelteceğim. Ya çok ince ya da çok kalın olacak. Bu şekilde.
Hamurumu da bayağı incelttim. Şöyle benim elimde küçük bir kasem var. Ben onunla şekil vereceğim. Sizin daha isterseniz çay bardağı da bunu yapabilirsiniz ama ben biraz büyük olsun istedim. Tatlılarım biraz büyük büyük yapacağım. Şu şekilde. Şimdi de şöyle üzerlerine iri kıydığım cevizimden koyuyorum. Şu şekilde. Hepsini bu şekilde şekil vereceğim arkadaşlar. Hafif yağladığım tepsime tatlarımı, kumdak tatlarımı yerleştireceğim. Şu şekilde. Hamurumun kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Kalan hamurlarımı da toparlayıp tekrardan şekil vereceğim. Hiç ziyan etmiyoruz bir şeyi. Tekrardan toparlayıp açacağım merdanemle. Eğer yine kıyı köşe kalmasın diyorsanız toparlayıp şöyle poğaça hamuru şeklinde koparıp elinizle de şekil verebilirsiniz arkadaşlar. Merdane ile açmaya gerek yok şu şekilde. Artık bu şekilde hiçbir kıyıda köşede hamur kalmıyor. Poğaçalık hamur gibi şöyle açıyoruz. İçine cevizimizi koyuyoruz ve şu şekilde toparlıyoruz. Tüm tatlılarımı yerleştirdim. Önceden ısıttığım 180 derecede fırında tatlılarım pişmeye hazır arkadaşlar. Arkadaşlar tatlım da pişti. Benim fırınımda 180 derecede yarım saatte pişti. Tatlımın ilk sıcaklığı geçti. Hemen şerbetini veriyorum. Şerbetim de soğudu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapımı çok kolay. Şekil vermesi de çok kolay. İftar sofranızı süsleyecek. Çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Tatlım şerbetini çektikten sonra sunum için tekrar bir araya geleceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlarım da şerbetini çekti. Şöyle gördüğünüz gibi ben hemen servis tabağıma alıp sizlere bir göstermek istiyorum. 2 saat, yaklaşık 2,5 saatte şerbetini çekti. Çok da güzel oldular. Ben şöyle Hindistan ceviziyle süsledim. Sizin varsa Antep fıstığı da tatlınızı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Bir videomdan sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.